Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce e, birkaç yani eleştiri yapıyorsunuz, farkındayım. Videoları beğenmiyorsunuz, içerikler hoşunuza gitmiyor olabilir. Bu fikirdir, bu fikirlere saygı duyabiliriz tabii ki de. Fakat şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. E, siz beni diğer yayıncılarla karıştırıyorsunuz. Nasıl diğer yayıncılarla karıştırıyorsunuz? Şimdi kesinlikle herhangi bir yayıncıyı hedef gösterip de bir şey söylemiyorum. Tamam. Tamamen böyle oynayabilir. Ben de izliyorum, ben de izlerken keyif alıyorum onları. Ama arkadaşlar ben açık konuşuyorum bu konuda, netim. Nesne market oyuncusu değilim ben. Yani ben karaktere girip de üç dakika farm yapıp elli dakika nesne markette dolanmıyorum. Bunu yapabilir herkes. Hiç sorun yok. İsteyen istediği gibi yapsın. Ee, bir laf ettiğim de yok. Adam vakti yoktur, parası vardır, oyunu parayla oynar sadece. Ama ben nesne market oyuncusu değilim. Nesne marketi bir müddet kullanırım. Ben size her zaman bunu söyledim. Sonrasında farmla ben farm yapabiliyorsam nesne marketi yani arada bir çark çeviririm sadece ya da arada bir güzel bir item gelir, efsun mefsun atarım. Yani siz beni öyle zannettiğinizden dolayı şimdi adamlara bakıyorsunuz, atıyorum artı iki yüz buz tılsımları, artı on on beş silahlar vesaire, zırhlar mırhlar uçuyor gidiyor. Yani adamın hem vakti var hem pa-, bu parası var. Bu parayı, parası var, parayı da bağlayabiliyor. Bende hem para yok hem de bağlayabil-, ba-, param olsa da bağlayamıyorum borçlarımdan dolayı. Öyle bir durum var. Şimdi böyle bir durum olduğundan mütevellit ben size elimdeki içerikleri sunmaya çalışıyorum. Ha işte A'sıydı, B'siydi, C'siydi gider farklı içerikler de sunabilirim tabii ki de size. Bir yandan da Hydra gireyim dedim arkadaşlar. Hydra'da kesmemiz lazım. Arka planda kesiyoruz. Fakat vakit darlığından dolayı farklı bir içeriğe de yönelemiyorum. Ya ana karakteri bozup direkt Sura'ya geçeceğim. Sura'da içerik sunacağım size. Sıfırdan bir karakter olduğu için beş on video çıkar. Ya da e, olduğumuz yerden böyle devam edeceğiz. Karakterin yavaş yavaş gelişimini izleyeceğiz. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani buranın bir üstü Yohara. Yohara dediğinizde zaten direkt donmuş anahtara gitmeniz gerekiyor. Alt katlarda içerik denilen şey yok. Yani gidersiniz en fazla otomatiğe şey yaparsınız. O nedir? O, gizemli zindana atarsınız ninja'yı. Yani benim size demek istediğim şu. Kısa ve öz anlatıyorum. Ben nesne market oyuncusu değilim. Ben emekle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Emekle iki günde, üç günde video çekmek de çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz her şey farkındaysanız ben şuraya tıklamıyorum bile. Buraya tıklamadığımdan mütevellit de yani elimizde olan içerik bu. Ben bunu sunuyorum. Ve şöyle yorumlar da görüyorum. Yani diyor ki işte bu video ne işe yarar? Bunun kime ne faydası var? Ya da e, işte bu bilgiyi biz de biliyorduk vesaire. Kardeşim sen bu bilgiyi biliyor olabilirsin. Bu bilgiyi senin biliyor olman herkesin bildiği anlamına gelmiyor. Biz bu oyunun özürlüsü olmuşuz. Köpek gibi oynuyoruz. Şimdi açık konuşayım ben. yedi yirmi dört oynuyoruz öyle söyleyeyim hatta. Affedersiniz köpek dediğim için. yedi yirmi dört oynayan bir adam yani zaten oyunun çoğu şeyini bilir ama adam geliyor üç beş saat takılıyor, oyunu bilmiyor ama adam parası var, yükselmiş işte bir şekilde. Hidra kesemiyor adam mesela.
Yani adam bilmiyor. Ve inanın şu bir önceki videoda yankı e, muhabbetini anlattım ya. Yankı muhabbetini anlattıktan sonra bana yirmi yirmi beş kişiye yakın kişi, adamlar Allah razı olsun çok sağ ol sayende kesiyoruz vesaire. Herkes bu slotları keserek yapıyormuş ve bu adamlar otuz beş kırk K vuran adamlar, kusursuz yakutlu falan adamlar yapıyormuş bunu. Ben şaşırdım tabii. Ya biz şimdi bu oyunun neyine odaklanıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Kolay yani e, zoru kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Onu da sunmaya çalışıyorum size. Çünkü biz oyunu dümdüz oynamaktan ziyade akıl da koyuyoruz ortaya. Akıllı olduğumu iddia etmiyorum. Ben tembel olduğumu iddia ediyorum. Tembel olduğumdan dolayı da işleri kolaylaştırmaya çalışıyorum sadece. Yani içeriklerimiz şu anlık bu tarzda gelecek. Beğenirsiniz, beğenmezseniz tamamen size kalmış. Ha, baktım ki hiç izlenmiyor, hiçbir etkileşim yok, kimse gelmiyor vesaire. En fazla video çekmem yani. Ben ne yapayım ki yani? İlla e, videoyu izleteceğim ya da videoyu size alın video izleyin, bunu izleyeceksiniz diyecek halim yok. Elimdeki imkanlar buna el veriyor. Ben böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz, tamamen size kalmış. Ben şu anlık böyle devam edeceğim. Ya, Sura'da kesme şey yapmayı düşünüyorum. Şu anda hasarı gizledim çünkü birkaç değişiklik yaptık. O yüzden göstermeyeyim dedim. Mesele bundan ibaret yani. Kısa anlatmak istedim. Yani kimsenin kimseye bilmiş, ben kimseye bilmişlik yapmıyorum. Bu bir. İkincisi kimsenin kimseye de yani herkes bir bilginin sabit bir şeyi vardır arkadaşlar. Sınırı vardır. Oyun için geçerli, her şey için geçerli değil. Ya o sınırın bir ötesine parmak basamıyorsan o sınırdaysan o sınırdaki yerini koru yani. Yok ben bunu biliyordum demene gerek yok. Bil ya da bilme. Sınırdaki yerini koru. Ha bir şeyi biliyorsan de ki kardeşim o öyle değildir. Şöylesi daha iyidir, daha güzeldir de okey diyelim yani. E kesinlikle alınganlık etmiyorum ama bunu yoruma dökmeniz biraz saçma yani arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir tane daha fazladan aura aldım. Nereye koydum? Buraya koydum. Buna patronlu kolye emdirmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten benimki sersem ve yavaşlama <laughs> başlık var diye öylesine indirdiğimiz bir auraydı. Herhangi bir hasara bir etkisi yok. O yüzden bunu aldım. Benim kalkanım zaten sersem on iki çevik kırk S T R. Bunu Allah nasip ederse bir patronlu kolyeye çevirme niyetimiz var. Bakalım nasıl bir senaryo gerçekleşecek. Son bir tane buz topu kalmıştı arkadaşlar. Onu da şimdi araştırmacının özütüne bastık. Verelim Allah'ın izniyle. Çok güzel. Geçti. Tam yirmi <laughs> tane vermişim şu araştırmacının özütünü sayesinde maşallah diyelim. E, gidelim onun zımbırtısını alayım geleyim hemen. Yankı gitmesin diye arkadaşlar taktiklerle şey yapıyorum. <laughs> Nedir onun adı? Bu taktiklerle saldırıyorum slotlara. At skilliyle nereye kadar giderse artık şunu yollayalım da. Sen bir tane vurur herhalde bu slotlara.
Ve böyle bayağı uğraştıracak. En iyisi biz attan inelim, bir pelerin atalım. Pelerinle düşürebildiğimiz kadar. Hadi bismillah. Şöyle düşürdük arkadaşlar. üç yankımız gitti. İyi, yankımızdan çok feragat etmedik. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki bin dört yüz otuz attan inelim de öyle net bir olsun. iki bin dört yüz otuza iki bin iki yüz doksan dört. Şöyle yazayım hatta. iki bin dört yüz otuz. altmış arttıracak dümdüz diye. Yok, elli arttırıyormuş, altmış da değil. Aynen. Tam net elli arttırdı. Şuna nazaran bakarsınız. Direkt buralara elli verdi. Güzel, kötü değil. Bunu bir de Hidra'da test ederiz hasarımızı. Yani elli S T R ortalama ne kadar hasarımı arttırır? üç yüz dört yüz hasarımı arttırır diye düşünüyorum. İyi yani, tertemiz hasar. Şöyle ilk Zelkov'umuzu da verelim arkadaşlar. Bunu kullanmışız zaten. Bir başarıyla geçti. Çok güzel. Bundan sonra Tuygüs var. Tuygüs'e çok ihtiyacımız var. Amacımız zaten orası. Bu çok iyi oldu. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kritik delici H P'li sis cedetini alıyorum beş ona. Arkadaş zaten bunu bedavaya kurmuş anlaşılan. Fakat biz bunu niçin aldık? Şimdi biz auramıza yansıtacağız bu itemi. Fakat arkadaşlar e, illa cennet kolye olma zorunluluğu yok. Çünkü zaten ben bir puan alacağım orada. Bir puan alacağımdan da mütevellit bu harika bir şey. Hem H P, delici, kritik, S P absorbe var. Tabii ki de altı yedisinde patron yok. Umarım bir patronu çok zor bir şartlar altında getirmeyiz. İnşallah kolay bir şekilde gelir. Arkadaşlar bin savaşçı kardeşim sağ olsun beş tane altı yedi attı bana. beş on borcumuz var ona. beş tane altı yediye patron geldi. O sırada pek müsait değildim. Ondan video çekemedim. Sadece aurayı yansıttım kısmı izleyeceksiniz birazdan. Şimdi arkadaşlar patronlu aurayı test etme vakti. Diğer auramda zaten herhangi bir çeviklik vesaire bir şey yoktu. Sadece sersem beceri bloktu. E gidelim Hidra'mızın yanına. Ne kadar vuruyoruz? yirmi üç bin yüzü vesaire gördüm en fazla. Yani net yirmi üç bin iki yüz falan vuruyor. Şimdi kuşak olduğundan dolayı hasar aralığımız biraz fazla. Kuşak yansıtıldığından dolayı. Şöyle bir patron, bir delici, bir aura taktık şimdi. yirmi üç bin beş yüz galiba hasar. Evet, yirmi üç bin beş yüz altmış. Yani ortalama bir auraya böyle patronlu bir kuşak emdirdiğinizde verdiği hasar üç yüz beş yüz arası. Şöyle bin savaşçı da kolyemize altı yedi atmıştı. beş on, beş tane de getirdi zaten bir patronu. Şöyle ona beş onunu teslim edelim postada. Arkadaşlar şöyle on beş on altı tura yakın bir hidra girdim. Bir de Gaya vardı. Gaya'yı da sattım. Şöyle bir para geldi. Bunu da gidelim ona çevirelim. Arkadaşlar bu gümüş Yutnori'den açtım. Şansa bala yedi tane bulmaca parçası attı. Sonra gittim gerisiyle de biraz şey yaptım.
Altınından açtım. Altınının direkt zaten şeyini açtım. Hiç uğraşmadım. Gümüşü dört tane metal aldık. Altının dümdüz şeyini açtım sadece ya. Parçalarını açtım. Diğerlerini sattım. Bunu kenara koyuyorum. Bu yarın öbür gün lazım olur. Bir tane aldım sadece zaten. Çok bir şey değil. Belki içinden bir yağma peti alırız diye. E, bayağı şanslı geçti. Şöyle de bir paramız kaldı. Pazarda da şeyleri duruyor bunun. E, Efsun nesneleri vesaire var. Bayağı bir kar ettik oradan bir on won'a yakın. Metalleri de ya satarız ya kendimize atarız. Arkadaşlar gene uslu durmadık. Pantuldaki son paraya kullandık. <laughs> on bir M paramız kaldı. Pazarda da satılacak hiçbir şey yok. Umarım bir iki artı alırız. Ya Allah bismillah deyip ilkini şöyle bir vuralım. Her zamanki senaryo. İkinciyi vuralım. Abi umarım hepsi yanmaz. Şükür bir tane artı aldık. Ulan yalandan sen de bir artı vermedin mi? Hadi bakalım. Oho bayağı iyi. Artı sekiz oldu. Çok güzel geçti bu arada. Bunun üzerine biraz daha devam edilir. Artı sekiz ile on arası yorar ama arkadaşlar. Artı on birden artı on dörde kadar bayağı zorlamaz diye tahmin ediyorum. Umarım öyle bir senaryo gerçekleştirmez. dört metalde iki artı almak çok muhteşem bir şey. Bayağı iyi oldu. Şöyle Murat'tan bir dokuz on borç alıyoruz arkadaşlar. Şu anda karakteri bu e, dönüşüme dönüştürüp ya da bozup suraya geçme fikrimiz e, net belli değil ama bu tılsımı on beş yapma niyetim var. Umarım çok yormaz. Şu artı sekiz artı dokuz kısımları çok yoracak. Umarım buraları kolay atlatırız. Hadi bismillah.
Yani dört metalde geçerse mükemmel olur bizim için. Son metal inşallah geçer. Çok tehlikeli. dokuz ile on kısmı çok tehlikeli. Basma şansı çok düşük. Hadi be. Nasip. Devam edelim. Arkadaşlar benim kritiğim yüz dört ve şaman artısı olmadan direkt yüz dört. Çünkü elimdeki silah on kritikli olduğundan her itemimde kritikli ve cevherler vesaire derken uçuyor gidiyor kritiğim. Bu yüzden şamanı iyileştirmeciye çeviriyorum. Şaman çünkü artı bilene verdirmiyorum içeri soktuğumda karakteri. İyileştirmeci de hiç yoktan e, birazdan vereceğiz statları göstereyim. S T R, hız mız bir şeyler verir kafasına göre. E, hiç yoktan boşta kalmaz. elli S T R de olsa bizim işimizi görür. Bu S T R ile güçlenmiş. Şunları bir halledeyim geleyim ben. Vallahi öyle dağlar taşlar kadar bir hasar arttırmadı da arkadaşlar iki yüz elliye yakın hasar arttırdı sadece o, o karakterin verdiği S T R. E bir de işin ekstra yanı şöyle <laughs> arada bir artı veriyorsunuz şey yapıyor. Can yeniliyor kendi kendine. Yukarıdan da verebiliyorsunuz bunu. Benim en çok merak ettiğim kısım şimdi geliyor. Bunu işlemediğini düşünüyorum da büyü çözme yediğimizde acaba. Bakayım bunun şansı yüzde altmışmış. Bir iki tane atacağım zaten o sırada. yüzde altmışla umarım gelir bir tane. Büyü çözmenin debuff'ını kaldırıyor mu acaba bu? Onu çok merak ediyorum. Şöyle biraz kenara alayım diğer karakteri. Önemli olan o zaten. Çünkü benim kritiğim arkadaşlar bakın herhangi bir şey buff'ım yok. Otomatikmen yüz beşmiş hatta benim kritiğim. yüz dört de değilmiş. Ne, yirmilik basayım ama on beşlik bassam da gene yüz olacak burası. Değişen çok da bir şey yok. Ben kritiğe ihtiyacım yok genel olarak. Şimdi çözmeyi yedik abi. Ee, bu zımbırtıyı basıyorum. Galiba etki etmedi. yüzde altmış şansı var. Gene de biz deneyelim. Bir tur daha vuralım bakalım. Yok, gene artı verdim. Hala duruyor bu çözme. Yani orada galiba ona etki etmiyor. Biraz daha denerim. yüzde altmış şans ne de olsa. Belki yanıldık iki kere de. Başarılı olursa size derim ki arkadaşlar işe yarıyor. Arkadaşın silahı artı bir buz atacağız. Gelene göre devam edeceğiz. Şöyle arkadaştan silahını artı üç yaptık. beş buz geldi. Parasını alıyorum. Arkadaşlar şimdi ayrı ayrı loncalardan atıyoruz. Ben kendi arkadaşlarımı çağırdım oyunda. E, onların silahlarını rehin olarak aldım şöyle. Biri siliyor, biri ekliyor. E, ben sadece bir won komisyon alıyorum buradan. Mesela bunu altı won aldık. on won'u direkt hater'ın. Şimdi arkadaş bir de artı bir ekle dedi. Artı bir ekleyeceğiz, bakalım ne gelecek. Şöyle arkadaşlar teslim ediyorum. on dört won'u A K D K vereceğim şimdi. E, sekiz buz getirdik. Arkadaşlar şöyle Galarado'nun e, silahını böyle bırakmıştık. Şimdi silme vaktimiz geldi onu. E, şimdi Allah'ın izniyle bunu sileceğiz. En son halini size gösteririm. Allah itemin değeri yükseldikçe aradaki aracı olduğumdan arkadaşlar rehin miktarını da yükseltiyorum ki kimse bir sıkıntı yaşamasın. Ya ben zaten arkadaşları tanıyorum da gene de biz tedbirimizi alıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi o silah pahalı olduğu için şöyle rehinler aldım. Zaten bu arkadaşa bunu versem alır yürür gider hemen. <laughs> Arkadaşlar bir lonca element yedi. Sürekli silekle yapıyoruz ama arkadaş e, şey yapamadı. Şimdi bunun iki item onundu. Ona şöyle on dört on vereceğim. İki tane artı geçirebildi. Bir lonca ekleme yedi silah. İşte böyle lanetleni, lanetli bir item oluyor <laughs> bazen. Uğraştırıyor. E, bir saniye. Böyle eksik gedik var mı? Yazalım adama, bir sıkıntı olmasın. Yoktur üstad. Teslim edelim. Pahalı itemler çünkü. Başımıza bela almayalım. Şimdi bizim Hater'da da ekleme var. E, onda silme yok diye ona eklemeleri attırıyordum. Şimdi Hater eklemeleri Hater atacak bizim. İnşallah şu silaha bir şeyler getiririz bugün. Arkadaşlar şimdi bu buz silahtan niye bu kadar çok önemli? Bu silah benimkinden yani aşağı yukarı hasarları, hatta benimkinin normalde hasarı fazladır. Ama bunun canavarı vesaire de var. Kahramanı yok. Kahramanı olmamasına rağmen şimdi bu silah daha fazla vuracak çünkü buzu çok yüksek. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş K'lara kadar hasarım dayandı. Ama arada <laughs> gördüğünüz gibi kritik yemiyor. on sekiz K falan gibi bir sıkıntı yaşıyoruz. Şaman'a da daha yeni şey yaptık, iyileştirmeciye çevirdik. Şaman'dan da bir artı verelim. Sersem yedi karakter. otuz beş bin yedi yüze kadar görebiliyorum hasarı. İkinci kafaya geçelim. Bu ikinci silahımız da benim kendi silahım zaten. Bunda kahraman var. Kahramandan bonus alıyorum. Aşağı yukarı aynısını vurduracak. E, hasar olarak aynısını vurdurmayacak. Yani aşağı yukarı aynı silahlar. Sadece on iki buzun gücü adına konuşuyoruz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi otuz üç yedi yüzü görüyor en fazla karakter. Yani bu silahtaki element ondan çok fazla önemli. Hele ki zaten benim tılsıma yaptığım masraftan anlarsınız. Bir şey yapmadık da da yani yapacağız. Şimdi gidelim elementimize devam edelim. Arkadaş A F K'ydı, geldi şimdi. Şöyle arkadaşa yayını teslim edelim. Böyle bırakmak istedi kendisi. Arkadaşlar Hater'da yirmi dokuz ona da veriyorum. Burada bayağı bir işlem gerçekleşti. üç dört saattir buradayız bu arada. Yanıyor yanıyor geçiyor geçiyor vesaire. Buna da kendi silahını şöyle teslim edeyim. Şu an bizim cebimize on dokuz won kaldı Allah'ın izniyle. üç dört saatin sonunda. Allah bereket versin. Bir tane artı üç altmış kadar olduk biz de. Arkadaşımız sekiz on önceden verdi. Şöyle kendisine teslim edelim. Bir buz geldi. Arkadaşlar şöyle on emiş bir kuşağımız var. Allah nasip ederse onu bir yirmi emiş olarak getirme niyetimiz var. Kötü ruh kovma sandığından. Oyuna kötü ruh kovma atıyor. Aha on emiş kuşak geldi. Aslında durulabilir ama bir tane daha met- Dur dur. Hadi bakalım. Allah bu kuşak geçse de bu saatten sonra zarar herhalde ya. Kombinasyon.
on yediymiş. İyi, tertemiz. Arkadaşlar bizim Fatih'te iki tane metal vardı bağlı. üç buçuk konu attı bizi sağ olsun. Geçmedi, sağlık olsun. Korkunç senaryolar, korkunç şeyler. Vallahi arkadaşlar cepteki tüm parayı kullandık. Onlar da hala element atmaya devam ediyorlar orada. Bu sefer garanti oynamak istedi şey. Galarado garanti artı on iki üstü getirecek. Allah nasip ederse. Şimdi şöyle bir tılsımı Dri. Aha da artı dokuz. Çok iyi. Ulan bir anda artı on. Hadi be. Artı on gelmedi. Tamam. dokuz oldu, güzel. Şimdi arkadaşlar kendi aralarında alacaklarını vereceklerini halletmişler. Ben de zaten peşini üç on aldım. Ee, şöyle Galarado. Sende kanka değil mi? Tamam, sen de on dört buzun gücü, hayırlı uğurlu olsun. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Biraz zorladı bizi ama. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim Urus'tan emanet itemler aldım. Benim itemlerin bir kısmını ona verdim. Şöyle itemleri kısa bir tanıtıyorum. Siz hızlıca bakarsınız. Şu an mat setle bu Hidra'yı kesebilecek miyiz? Onu test ediyoruz. Bu da patronlu değil güçlü diye bunu taktık. Bir de yakındaki canavarlara saldır vesairesi var. Mat setiz zaten bildiğiniz gibi. Ee, bu tip yedi bir alastorumuz var. Şurada görmüş olduğunuz her şeyi basacağım. Şurada görmüş olduğunuz şöyle oranlarını da göstereyim. Yukarıdakileri zaten biliyorsunuz. Şundan da bir tane basalım. Örümceğe dönüşeceğiz. Ölümcül gücün yüzüğü zaten vardı bizde. Kostümlerden kostümler yetiyor değil mi kanka? Baksana be. Tamam. Şöyle dönüştüm. Her şeyi bastım. Hadi bismillah bakalım ne kadar vuracağız. Ya Allah. yetmiş yedi K. Seninle aynı vuruyorum ha. Tamam, buraya büyük ihtimalle bu karakter temizleyecek. Ya da uzun uzun tek seferlik göstereyim de arada şamanla mamanla bir şey verdi vesaire. Ara, yüz yetmiş K vurdum arada ha buna. <clears throat> Burayı dümdüz çekelim video olarak ya. Benim e, canavarım şu anda yüz otuz canavarım. E, buzun gücü de kanka kırk iki. Kesecek bence. Ama böyle dipten hasar bayağı az vuruyor. Bu, bu arada arkadaşların Teams'te onların sesini bir ayarlayamadım. Onların sesi gelmiyor size büyük ihtimalle. Ben onlarla konuşuyorum arkadaşlar şu anda. Bak kritik mi bitti benim? Ha, bu bitmiş.
Bunları şu, şu anda uğraşmayalım kanka onunla ya. Kuşağı da gösterdik mi? Biyoloğun buz topunda bu arada. Herhangi bir güç almıyoruz orada. Buz topu bitti daha doğrusu. Zelkova'da. Tuigis'ten güç geliyor sadece dönüşüme. Dönüşümün Perfect Master. Yok yok daha Zelkova'da ya. Tuigis'te olursa şey oluyor. Hasar geliyor diyebiliyorum. S T R etkilemiyor hiçbir şey. dokuz yüz on S T R oluyorum böyle. Bu arada ben burada çok slot tuttum ha. Böyle konuşurken konuşurken. Silahta bir de on kritik olsa şu silah fişinde var ya, tadından yenmezdi. Evet, o dön- dönüşümün iğrenç o ışınlanmasına geldik. Hadi ya Allah bismillah. Kanka kırk sekiz, elli dört, elli dört falan, elli beş gördüm. elli altı. Hadi bakalım. Rahat kestim diyorlar. Mat setle şu anda. elli yedi. Bu ne lan, hasar gitgide artıyor. elli sekiz oldu hasar. <laughs> Kanka bu ne böyle? Ha, İzliyorsunuz mu siz? Lan Teams'ten düştü herkes. Hı? Bir saat dolunca Teams'ten atıyor. Alo. Geliyor mu sesim? Bir saat doldu ya, Teams'ten atıyor öyle yapınca ya. Allah durun size yayın da vereyim şuradan. Metin iki. <clears throat> Abi kırk sekiz ile elli sekiz arası vuruyorum genelde. Son canlarda kritik yemedim, patates ediyor mu? Benim mi? yüz seksen üç. Saldırı hızım yüz seksen üçe düştü. Şu an iki yüz on üç. Yeşil bir iksir sıyırmışım galiba orada. Bundan da basalım arada bir de sersem yesin. Ya işin korkunç tarafı her seferinde böyle iksirleri açmam gerekiyor pot bassın diye çar. Elimize de basabiliriz ya.
Bu etkisi var ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bence beş patron bundan daha önemli. Gibime geliyor benim. Eldiven. Bence de daha iyi beş patron. Arada bir yüz elli falan vurduruyor da. Mat sette kesiliyormuş demek ki bu. Ya bastığımız şeyler çok fazla arkadaşlar ama yani şimdi burada anlatılmak istenen mat setle kesilebildiği. İtemler de elit şimdi. Bu yayı kolay kolay her Allah'ın kulu bulamaz. Ee, tılsım da biraz pahalı. Ama şu iç itemler çok pahalı değil diye biliyorum ben. Buzun güçlü itemler çok ucuz. yüzde otuz yazdı mı? Yazdı mı? Ama yüzde yirmi yazmadı ama. yüzde yirmi yazmamış bile. O çok çok fark atmış kanka. Kaç sandık atmış? Vallahi arkadaşlar dedi ki buz topu etki ediyormuş. Benim S T R'm ondan biraz yüksekmiş. Bilginiz olsun, şimdi kimseyi de yanıltmayalım. Ben dönüşümde sadece Tuygis işliyor diye biliyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bayağı uzun oldu. Bu videoyu burada kapatacağız şimdi. Kapatmadan önce şu hype puanınızı, beğeninizi, yorumunuzu atmayı unutmayın. Destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu videonun içerisinde pek fazla içerik olmayabilir. Çünkü karman çorman bir video çekiyorum şu aralar. İşim çok yoğun. İş yoğun olduğundan dolayı da şey yapamıyorum. Yani gelen yorgunlukla birlikte videoyu, yani ne yapıyorsam yarısını video çekmiyorum neredeyse, öyle söyleyeyim size. Ama Allah'ın izniyle yakın bir dönemde halledeceğiz. Çünkü şu tılsımla uğraşıyorum. Şu tılsım bir artı on olsa zaten gerisi kolay gelecek de Allah'ın izniyle. Zaten ucunda kaldı arkadaşlar. Az sabırlı olun. Zamanla çok güzel videolar gelecek Allah nasip ederse. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.